Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoya karşıladım arkadaşlar. Bugün yanımda Erdem var. Merhaba Erdem.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Erdem'i Buzz Lightyear'ı 400 kupa yaptığım videosundan tanıyabilirsiniz.
Ya da daha öncesinden.
Yani daha öncesinde video çekmedik de.
Sürekli hashtagleyip durdun.
Hayır, hashtag dememi evet. Belki ondan şey yapabilirim. Erdem'in YouTube kanalını belki ekrana koyarım. Sonra Buzz Lightyear'ı 400 kupa yaptığım videosunu.
Bu kanalın açıklamasında da var zaten.
Evet. Onun linkini de koydum.
Ben koydum.
Yani sen isterim, ben de koydum.
Evet, doğru.
Doğrusu kopyalamayı falan arkadaşım yaptı. Arkadaşlar, bugün size QR kodları göstereceğim. Yani bazılarının süresi dolmuş olabilir. Yani benim hatam değil o.
Bakmadın mı sen bazılarına?
Kanka, hepsini denedim.
Ha, tamam.
Yani süresi dolmuşları da yanlışlıkla eklemiş olabilirim.
Bazıları da süresi dolmak üzere olabilir.
Evet. Arkadaşlar, birinci QR kodumuz ekranda gördüğünüz.
QR kod.
Evet. Bu kim lan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tövbe tövbe bismillah.
Lan 500. O arkadaşlar ne oluyor?
O kim? <laughs> Arkadaşlar ikinci QR kodumuz ekranda gördüğünüz.
QR kod.
Evet. Yalnız
Çok garip bir QR kod. Bence dikkat edin, yoksa çok kötü şeyler olabilir.
arkadaşlar sallıyor yalnız. Ya öyle bir şey yok. Zaten link Brawl Stars'a yönlendiriyor.
O da doğru.
Arkadaşlar, üçüncü QR kodumuz bu. Ekranda gördüğünüz gibi.
Bari QR kodlarda birazcık geçiş yaparken beklet de arkadaşlar görsün bari.
Tamam, biraz bekleteceğim. Dördüncü QR kodumuz bu arkadaşlar. İşte beşinci QR kodumuz da bu arkadaşlar. İnşallah hızlı geçmiyorumdur. Yalnız 22.222 videosu gelecek. Şuralar ya.
Tüm videoları yapıyorsun zaten.
Evet, çünkü hepsi 2 2 2 2 2.
Hepsi de 30 saniyelik oluyor.
Ya, evet, biraz az oluyor. Arkadaşlar, 6'da mı kalmıştık? 6. QR kodumuz bu. Gördüğünüz gibi.
5 değil miydi ya?
5 söyledim.
Tamam.
6. QR kodumuzu gösterdim. 7. QR kodumuz bu arkadaşlar. Arkadaşlar, 8. QR kodumuz bu ve son QR kod zaten. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.
Bye bye.